Allah Allah.
Ah, this place.
Rose'un kolu mu bacağı mı bu? <laughs> Kirli kavanoz. Allah Allah.
Rose.
İşte Rose burada bak. Sarıl, sarıl kızına. <laughs> Üzerinde çiçek arması bulunan kavanoz içinde görülmeyecek kadar kirli. İşte kolu mu vardır, bacağı mı vardır? Benden istenen eşyayı yaptım. Mağaralardan geç ve haber, harabelerden, harabelerden sonra köy, doğru köye git. Oraya gittiğinde kırmızı bacalı bir ev göreceksin. Eşyayı o eve götür. Hangi eşyayı? Kırmızı bacalı bir evin içinde eşya var herhalde. Ulan biz harita harita şu gitti ya. Şu çöp oldu ya. Bak. Çöp oldu. Ben bunu nasıl alacağım şimdi? Mutfak, dungeon, texture. Hazine bitti ya. Al işte ya. Ya vallahi sıkacağım ha. Gitti benim hazine, ne olacak? Bu kadar basit. Bir mermiyle açarsın tüm kapıları. De orada loot var mıydı? Loot'a çok düşkünümdür ben. <laughs> Loot olsun yeter bana. Ulan şu şatoya geri giremiyoruz mu ya? Haritanın kaliteye bak. Sadece kitchen yazıyor. Vallahi kitchen yazıyor. Dungeon yazıyor. Texture yazıyor. Nereden anlayayım ben onun nerede olduğunu? Keşke detaylı bilgi verselermiş de. Kesin yeri bulma garantili. <laughs> Aynen öyle. <laughs> Aynen öyle vallahi. Bir de şatodan düştük yani. En sondan verilir bu harita ya. O şatoya ben geri nasıl gireceğim? Ay ay ay. Balık yeriz yeriz yeriz. Aa, balık alabiliyorum harbi. Bunlar yenir, bu yen, yenir. Omega beş yenir yenir. Fıstık gibi. Bence buldun. O da hançerdi.
Lay our souls together as one in reverence.
Olabilir mi?
We call on thee within the endless dark to deliver us from fate's hands.
Emin değilim, olabilir.
As the, as the midnight moon rises on black wings, we await the light at the end.
Ulan gene bu çıngıraklı teyze ya. Allah'ın cezası kadın ya.
Life and in death glory to Mother Miranda.
Her şeyi planlayan bu ya.
Hey, remember me? I almost died up at that castle. Tell me what is going on around here.
Yalan konuşuyor, ölmek falan yok.
How can a man be almost dead?
That's a question for the wise.
You know what I mean. And I still haven't found Rose. Where did Mother Miranda take her?
<laughs> You're too late! Or maybe almost too late. The child will be sacrificed, life for life.
What kind of sick medieval shit is this? She's just a baby.
The crests of the four bloodlines may open the path you seek.
Will you please stop talking in riddles? I just want to find my daughter.
Vallahi ya. Çünkü zehirli şeylerden yapılmış ve iblisleri öldürür dedi.
If you don't.
Aa harbi lan. Doğru. Miranda'yı öldürdük. Neydi o? Dimitri'yi öldürdük. Yaşlı kadın spoiler verdi. Vallahi kadın hep spoiler veriyor.
That looks familiar.
Bu kadın her şeye bir spoiler veriyor.
Hey, hey, wait!
Ondan sonra dediği de çıkıyor ha. Şuraya bir anahtar koydu. Alamıyoruz mu? Alınır alınır. Kömür yine kapı önlerinde. Miyav miyav. Bu yaşlı kadın çok şey biliyor da bize ipucu vermiyor köpeğin çocuğu. Bak anahtarı da buranın anahtarını koymuş. Sen bari değerli bir hazinenin anahtarını koy köpek. Bir işe yarar hayatında. Sniper var da mermisi yok ya. Ulan gene açtığımda elim düşmesin. Haydi bismillah. İyi, elim yerinde hala. <laughs> Sıkıntı yok. İncele. Kavanoz. Bu desen tanıdık. Aa, umbrella işte. Açmıyormuşmuş. Bu desen tanıdık. Ne desen tanıdık? Ne demezsen tanımadık. <laughs> Aa, esprilere bak. Bir de geçen aklıma bir espri geldi. <laughs> Orta halli bir espri. Şimdi bir balıkçı balık tutmaya gidiyor. Büyük bir böyle iricene bir balık tutuyor. Ondan sonra balıkla böyle birbirlerine bakıyorlar. Balık balık diyor ki herkesin tuttuğu kendine. Yapma yapma. <laughs> Çok geç. Çok geç elektro. Anasını satayım. Bizim elemanlar toplanmış yine. Dayı iyi misin? Kalk kalk yerine yat. Oha. Ne yapacağız burada? <laughs> Bak bak. Güç denemesi. Maşallahsı var ha silahın. Öyle bir denemek için vurdum sadece. <laughs> Şurada vurduğum eleman ne düştü ondan? Aha. Kimyasal sıvı. Mermi yaparız. Bu da indi. Bu da gitti sefere. Şimdi siz niye bunu açmıyorsunuz? Bunu açacak bir şey yok ki elimde şu an. Aa, şurada da loot var. Lootlarız. Şimdi gene bir. La bir de koşuyor ya la. La bir de utanmadan koşuyor ya. Şimdi burada bir şey yok mu acaba? Şurada bir boşluk vardı. Burada loot mut hiçbir şey yok yine. Yine dolandırıldık. Burada bir şey var mı? Manavela falan koymadınız mı şuraya ya? Bir manavela olmaz mı insanın yanında ya? Bu mu? Değil. Pasta burada. Şuraya bakayım. Nasıl bir şey istiyorsun sen? Şunu al. Bu da mı uymuyor? O zaman Demetrius. Dimitri de rahmetli hiçbir işe yaramıyordu. Başka da anahtar yok zaten. Aha, ara sahne girdi. Bakalım kim deşecek diyecektim. İyi. Yaşıyoruz aynen. Niye el kol hareketi yapıyorsunuz? Utanmıyorsunuz mu? Yaşlı başlı adamlar. <clears throat> Aha.
There you are.
İşte burada tahmin etmiştim.
I had a feeling you would pop up here.
It was all worthless.
Bunda da bir numara var ama anlayamadım.
Is that so? I assume you've picked up something of value.
Öyle mi? İlla ki değerli bir şeyler bulmuşsundur ya. Bulduk bulduk bir şeyler de.
Not sure if it's of value, but...
Değerini bilmiyorum ama.
Why, you have your daughter right in your own hand.
Nasıl bilmiyorsun? Şu an <laughs> elinde kendi kızını tutuyorsun.
What are you saying?
<laughs>
Take a closer look.
Yakından bir baksana. Kolumu desem bacağımı desem. <laughs> Şöyle bir kirini bir al ya. Kafasıymış bak. Kafası geldi Rose'un. <laughs> Rose'un kafası geldi tamam.
<laughs> Lan kafası düştü, al şunu.
That flask seems to contain her head.
<laughs> Doğrudur, doğrudur.
No. What? What?
Rose is...
Don't say another word! This... This is impossible! This just can't be!
Your daughter's essence is still intact. Her powers are truly unique.
Who, who could even do this?
She can be saved, you know.
Saved? From this? Are you insane?
There's a house with a red chimney on the western side of the village. Go and seek out the man who lives there. Then we can continue our conversation.
Lan dük.
Quit holding out and get to the damn point!
Bilmeceli konuşuyor.
You don't have to trust my words. But do you have any better options?
İyi o zaman inanmayayım. İnandım lan hadi. Tontik.
Your choice.
Seçim senin, ne de müşteri o her zaman haklıdır.
The customer is always right.
Doğrudur.
After all.
Doğrudur, haklıyımdır.
You'll pay if I find out this is a lie.
Ha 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 ha.
E buna da gülünür yani, şu adama ne yapacaksın? Bu adam sana bir boyun kilidi atsa öldün.
Welcome, Ethan.
<laughs> yirmi beş bin. Dimitri ucuza gitti ya Dimitri. Balığı da satabiliyormuş. Muş. <laughs> Balığı da satak anasını satayım. Yardım ilacını niye satıyor? Sat. Dimitri ucuza gitti ama yirmi beş bin ne ya?
Oh, Lady Dimitrescu. Beautiful even in death.
Lady Dimitrescu. Ölü hali bile çok güzel.
That waistline, yes.
Şu bele. Şu bele de bir bak. <laughs> Ya sapık çıktı bu. Bu ne? F iki tüfeği yanaklık. Kesin nişan özelleştirebilir. Silah titremesini azaltır. Dürbün. Mayın gelmiş. Keskin nişancı tüfeği mer-, mermisi gelmiş. Ve bomba yapabiliyoruz. Envanteri de büyütebiliriz. Lan çok kararsız kaldım. Envanter mi silahlar mı? Bence bir envanteri geliştirek.
God created man's back to carry burdens, but to think you want to pile on even more.
Neden diyeceksiniz?
<laughs>
Neden diyeceksiniz? Şimdi boss, boss fight'tan yeni çıktık ya.
Have a wonderful adventure.
Boss fight'tan yeni çıktığımız için daha rakip gelmez bize bir süre. Zaten kendi imkanlarımızla da yapabiliyoruz. Sıkıntı yok yani. Şunu koy. Koy şunun kafasını burada bırakak da kaybolmasın kızın kafası. Aha. İşte bu aldı bu. Bu neydi bu? Miranda.
What the
Allah'ın cezası Miranda seni. İki kanatlı sembolle süslenmiş. Al sana iki kanat. <laughs> Açsana oğlum. Heh. Şimdi kafası geldi, tamam, kafayı oraya koyduk. Bize ne lazım? Kırmızı bacalı eve gideceğiz. Kırmızı bacalı ev. Kırmızı. Benim gözümde. Benim ne... Aa, bu daha kırmızıymış ama. Diğer taraftan kilitlenmiş. Ben de buradan giderim. Bu da kilitlenmiş. Eve girmenin başka yolu yok. Bir şey diyeyim mi? Dimitrescu'nun Dimitrescu'nun şatosuna gidilmiyor mu? Bir şeye bakacağım. Bence o değil ya. Neyse. Ona gerekirse bakmaya gideriz. <laughs> Onun harici gerek yok. Kim o? Eve hırsız girmiş. Bok bok. Tahta hayvan gövde. Bir sesler çıkıyor ama. Şurayı aç bakayım. Buradan girdim zaten. Ya o. Oysa sıkıntı yok, tamam ya. Niye bağırıyorsun hemen ya? E bir sesler çıktı, burada kimse yok ama. Kim yaptı o sesi o zaman? Kimse yoksa. Aç şunu. Ne ses yapıyorsun birader? Uyumaya çalışıyoruz şurada ya. Ne var burada? Ne gizliyorsun burada? Dayıyı öldürmüş, başından nöbet tutuyor. Allah'ım yarabbim ya. Bu ne? Bunu bir şekilde hareket ettirebilirim. Bir şekilde. Hmm, itersen hareket ettirebilirsin, doğrudur. Nasıl hareket ettirmeyi düşünüyorum başka? Bunu bir şekilde hareket ettirebiliriz. Tamam.
Bunlar adamı hem öldürüyor hem duasını ediyor Abdülhey. <laughs> Vallahi. <laughs> Aha burada bir şeyler var. Şu sol baştan bir lootlamaya başlayalım. Hiçbir şey yok. Burada bir şeyler olabilir. Burada da bir şey yok. Burada bir şey olabilir. Diğer taraftan kilitlenmiş. Bu ne? En son bir bu kaldı zaten. Buna da eşya yok anasını satayım. E hiçbir şey yok o zaman. sekiz yüz yirmi. Az. sıfır yedi. Görevini başarıyla tamamladın sıfır yedi. Hiçbir şey yok. Hiçbir şey yok. Burada bir şey var. Bu ne lan? Camdan bak. Bunu mu göreceğim camdan bakınca? Garip. Aa, anasını satayım. Anasını satayım. Çok odaklanmışım. Ah. Allah'ın cezası yaratık. Allah'ın cezası yaratık. Aleykümselam, hoş geldin Ali. Dead Lord da Ali bu arada. Bassavuk da Ali. Ali abi, Ali. E, Dead Lord hoş geldin. <laughs> Kafam karıştı. Bir dakika. Buraya gelince zıpladı. sıfır yedi sıfır dört sıfır sekiz. Allah'ın cezası yaratık. sıfır yedi dur sıfır yedi. sıfır yedi sıfır dört sıfır sekiz miydi? sıfır yedi sıfır dört sıfır sekiz tamam. Tabanca. Bakarız. Olmadı satılır. E ben diğer silahın geliştirmesini yaptım bir ton, şimdi ben bunu ne yapayım? Tam otomatik bir tabanca. Yani. He, mouse'a basılı tutunca tak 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 diye sıralı ateş ediyor. Burayı niye açmışlar? Burada da bir şey vardır illaki. Gözden kaçırdığımız, kaçırdığımız bir şey mi var? Yok gibi duruyor. Ne, ben niye buraya geldim? Oo, hoş geldiniz ağalar, hoş geldiniz, hoş geldiniz. Hepinize bir eşya. Hepinize. Bak yeni silah aldım. Anasını satayım. Gel bir yiyorsa gel. Yiyormuş lan.
Gençler ne oluyor? Tam bir dur. Bu köye biraz yatırım lazım. Vallahi bu, bu köye yatırım yapak ya. Şu, şu yaratıkları bir öldürek. Bizim kızın da kafasını koparttılar. Bir dakika, bunun mermisiyle bunun mermisi farklı. Bunun mermisi bitti çünkü. Bunun gücü ne kadarmış? yüz altmış. yüz altmış mı? E ben bu, bu geliştirmiş haliyle yüz kırk bu. Gelişmiş haliyle yüz kırk. Tamam. Yeni satacağımız silah belli oldu. Hayırlı olsun. Ama mermisi farklı değil mi? Mermisi farklı galiba. Şunu kuşan. Aynen öyle. Bunun mermisi yok. Bunun da mermisi on altı tane var. Bir dakika, öyle bir şey değil ki bu. Bunda olduğu için onda yok. Aynı mermisi aynı, sıkıntı yok. Şimdi ben ne yapacağımı unuttum ya. Bir anda üstüme atladı yaratıklar. Buradan gidilmiyor. Oradan belki şurası açılmıştır. Kiriko buldu. Kriko. Kiriko. E ben bunu takarım buraya. E hareket ettirebilirsin Kriko'yla. E ben bunun altından geçerken de bir, bir güzel ulan sağlık kullandım, C T R L'ye basıp. E geç geç, yok yok, geç geç. Mal gibi beklersen ölersin. Ulan bir de saklanıyorlar ya. İyi, bu headshot'ı yedi, öldü direkt. Ulan her yerde de yaratık var. Ne? Mezarlık, atölye, ayin alanı. Atölye, az önce gittiğimiz yer atölye miydi? Dur bir atölyeye gideyim önce bir. Atölyede bir şeyler bulabiliriz. Bence. Atölyede güzel şeyler vardır. Ben olsam güzel şeyler eklerdim atölyeye. Burada loot var mı? Ulan insan bir iki loot koyar şuraya be. Şurada var. Ulan dur dur, yok yok yok. Tüh be. Buna doldurdu mermiyi.
Sesler. Sesler geliyor ama pek hoşuma gitmedi bu sesler. Yan komşumuz yaratık mı yoksa? Bakalım. Çok ses yapıyordu ya rahmetli. Evet. İyi satarız. Bunlar, bu malzemeleri düke ver. Zaten. Bunu da satarız. E bu kapıyı da açtık, tamam. Bu kadar mı atölye? Atölye bu mu yani? Atölye anlayışınız bu mudur? Olsun. Rahmetli de atölyeleri böyle sanardı. Azıcık yüreğim var. Anasını satayım. Bir dakika, bir kişiyi gör. Bak. Oyun bozanlık yapmayın. Gelin lan. Alayınız gelin lan. Gel lan sen de gel lan. Sizi pikselden yapıyorlar ha, haberiniz olsun. Pikselinizi bozarım sizin pikselinizi. Şimdi bu boru bombası gibi güzel. İnşallah kullanmak gerekmez. Diğer taraftan kilitlenmiş. Zaten bu taraftan kilitlense şaşırırız. Ama böyle bir iki saniye falan. Fazla uzun sürmez şaşırmam. Ee, ee sen nesin? Lan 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 lan. Bak yanlış yapıyorsun dayı. Bak. Beni buna kullandırtacaksın illa bana. Lan ölmüyor da. Öldü. Mükemmel kristal kafatası. Tabii mükemmel. Şu ovalliye baksana. Bir de yarım saatte bir ölüyor. Kilide uymuyor. Nasıl bir kilit lazım? Şunu vereyim. Bulduk. Lan C'ye niye bastım ki ben durduk yere? Tabanca mermisi. Oo. Kuyu volanı. Volan. Manavela değil mi ya o? Volan ne ya? Manavela. Menavela. Minivela. Metal orada güzel. Başka?
Satılıyor mu bunlar da? Satılmaz mı? Gel buraya, gel gel gel. Bunlar ekmek parası, ekmek parası. Bunlar şey yapmayın. Buraları sansürleriz. Bunlar hep ekmek parası hep. Alın teri, alın teri. Satarız bunları. Tamam, güzel. İyi para. Hepsini yüzden satsak. Ulan ben buraya geldim zaten ya. Bura açılıyor mu? Aç şurayı da aç. Rahat edek. Kırmızı bacalı ev. Aha. Bakalım o kadar övdüler. Ne varmış? Bir dakika. Şunun mermisi bitsin. Diğer silah kullanak. Diğer taraftan kilitlenmiş. Hayda. Hayda. <laughs> Lan dur. Doldurma mermiyi. Oğlum benim elim alışkanlık olmuş öyle bir şey R'ye ya da ikiye üçe bir şey basasım geliyor böyle. Hadi bakalım. Kırmızı bacalı evin bacasından içeri giriş yap yaptık. Şunu bir açalım kaçmamız gerekirse. Gerekmez de hani çok lazım olursa. Maşallah maşallah. Bak bak. Nereden gördün de? Götünde göz mü var? Artık hiç gözün yok. Al işte. Miranda anaya iki keçi kurban ettim. Ee, Miranda ana yün, anaya yün verdim. Bana ilaçların ve aletlerin yazılı olduğu bir liste verdi. Önümüzdeki birkaç gün içerisinde orada, oradaki her şeyi getirmemi istedi. Neden böyle bir şey istedi merak ediyorum doğrusu. Miranda anadan bir haber alamadım. Hayvanlar gittikçe daha da tedirgin oluyor. Benden istenen eşyalar şafak sökmeden mağaraya kilise, mağaradaki kiliseye getirmem söylendi. Ama orada gördüklerim çok korkunçtu. Dört soylu da oradaydı ve Miranda ananın kollarında bir bebek vardı. Ulan Rose'u çalmış gitmiş herkese göstermiş ya. Çocuğun yüzüne dokunmadan önce kulağına bir şeyler fısıldadı. On, olanları açıklaması zor ama bebek beyaz bir kristale dönüştü. Sonra sonra o neden böyle bir şey yaptığını sormadan edemedim. Sorduğumda Miranda, Miranda ana bana gülümsedi. Bu çocuk seç-, seçilmiş kişi. Zaten köyden gitmişsin, niye kilitliyorsun? Vallahi ya. Zaten gitmişsin yani. Ne anlam var? Eski haline, başına ne gelirse gelsin eski haline dönebilir dedi. Sonra o sonra da her soyluya içinde bir parça kristal olan bir kavanoz emanet etti ve gittiler. Miranda anaya selam vermeyi bile unuttum. Elim ayağım dolaştı. Hala titriyorum. O çocuk ne yaptı ki? Kim o çocuk? Benim çocuğum lan o. Allah alayınızı döverim ha. Döverim ulan alayınızı.
Evet. Kanatlı anahtar sadece bir bütünün parçası. Bütüne ulaşmak için üç parçayı, üç parçaya daha ihtiyaç var. He, bende şu anahtar var ya. Aa, ver ver. Artık dört kanatlı.
Damn it. Better see the Duke again.
Dört kanadı var anahtarımın artık. Benim bir tane kanadım yok. Anahtarımın dört tane kanatları, kanat var. Kanatları. Ne anladım ben bu işten? Şimdi şu koyu volanını bir kullanalım. Ne gelecek bakalım. Tahta hayvan kafası. Bak vücudu da çıktı zaten. Tahta hayvanın. Şununla birleştir. Tahta hayvan. E biz bunu vuruyoruz. Vurayım diye, daha rahat vurayım diye mi? Ha, çok değerli. Dük. Neredesin Dük? Vay Dük ya. Eşşoğlu eşek Dük ya. Nerede ya bu? Buradan geldiydik değil mi? Aynen, şu kapının kilidini kırdıydım hatta. Dük bak neler buldum neler, Allah'ın cezası Dük.
How was